Arkadaşlar selamünaleyküm. Videonun konusu telefonun çekmemesi. Şu an Redmi 12 Pro'larda, Pro Plus'larda, yani Xiaomi modellerinde veya birçok telefonlarda bu yaygın bir şekilde çekmiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, birçok 4.5G'li telefonlarda çekmiyor görünüyor. Üstte şu an ibareyi görüyorsunuz, 4.5G full çekiyor bende ama az önce çekmiyordu. Bunu nasıl düzelteceğimizi göstereceğim veya sebebini söyleyeceğim. Telefonlarda mı hata var yoksa şebekede mi problem var? Onu açıklamaya çalışacağım sizlere. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çekmiyorsa ilk yapacağınız şey şöyle, şunu indirin. Mobil veriyi hızlı bir şekilde basın. Hangi hatta kullanıyorsanız şu an görüyorsunuz benimki Vodafone 1'de, tıklıyorum üzerine. Tercih edilen ağ türünü. Şu an bende 5G veya 4.5G değil de direkt 3G'ye alırsanız çekme problemi gider. Çünkü şu anda ülkemizde 4.5G bile halen baz istasyonları tam yaygın değil. Yaygın olmadığı için de birçok noktada 4.5G 2 diş, 3 diş çeker. Konuşmada bazen sorun yapabilir, bazen yapmayabilir de ama internet yavaş olur. Bu böyle yapar. Genellikle Türk Telekom'da yapar bunu veya Vodafone'da yapar. Türk Telekom bu ara bayağı bir baz istasyonu kurdu. Ama Vodafone'da bayağı oluyor. Türk Telekom'da da oluyor. Turkcell'de de nadir de olsa olur. Dediğim gibi bunu 3G'ye aldığınızda problem kalmaz. Çok iyi çekiyor dediğiniz yerde tekrardan 5G öncelikli veya 4.5G'ye de burada bunu alabilirsiniz. Buradan çıkıyorum ben göstermek için. Buradan çıktım. Dediğim gibi. Şimdi bunun sebebine gelelim arkadaşlar. Sebebi az önce de aslında kısadan bir şey söylemiştim. 4.5G ülkemizde tam olarak hala yaygın değil. Çünkü biliyorsunuz 3G'den sonra 5G'ye geçilecekti. Yani biraz bekleyelim 5G'ye geçelim dediler. O yüzden 4.5G getirilmişti ülkemize. 5G'de istasyonlarda Turkcell en fazla ağ kuran, sonra Vodafone, sonra Turkcell ağ kurdu ama birçok yerde hala eksikleri kaldı. Eksikleri kaldığı için bazı noktalarda telefon tam anlamıyla baz istasyonunu göremiyor. Göremediği için de hem birincisi şarjı fazla yiyor. Yani 2 diş, 3 diş çektiğinde telefon inanılmaz bir şekilde şarj yer. Bazen konuşmada kem küm falan dersiniz. Ses gider gitmez. Her zaman böyle olmaz tabii bu. Dediğim gibi 3G'ye aldığınızda problem kalmaz. Ne olur? Biraz internetiniz yavaşlar ama zaten 4.5G'de bile çok yüksek internet almıyoruz. Yani 3G'deki 30-40 megabit internet bize kesinlikle yetecektir. Ben YouTube yüklemesi yaptığım halde bana dahi yetiyor. Şu an 4.5G kullandığıma bakmayın. Gerektiğinde ben de 3G'ye alıyorum. Telefonum Xiaomi Kusura bakmayın böyle söylüyorum. Yani sürekli alışım Xiaomi demiyorum da Xiaomi Mi 13 Pro. Mi 13 Pro'da dahi yapıyor bunu. Hangi telefon olursa olsun bunu yapacaktır, haberiniz olsun. 3G'ye aldığınızda bu problem kalmaz. Arkadaşlar kanalımda bu tür videolar çok fazla. Telefonlarla alakalı olsun vesaire. Bu tür videolar fazla, aklıma geldikçe de çekiyorum. Çekmemi istediğiniz bir video varsa yoruma da yazabilirsiniz bunu. Şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoya nokta dahi olsa bir yorum yazmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar şimdiden.